Arkadaşlar merhaba, Bir Dakka Şimdi kanalına hoş geldiniz. Bugün yine tartışma yaratacak bir konu başlığıyla karşınızdayız.
Evet.
Bir haberimiz var ama habere girmeden evvel klasik hatırlatmalarımızı yapalım. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bu konular hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Özellikle birazdan konuşacağımız konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorum olarak aşağıda belirtmeyi ihmal etmeyin diyelim ve direkt haberimize geçelim.
Evet, aslında haberden ziyade haberin başlığını verelim bence. Çünkü madde madde gideceğiz bu haberde.
Tamam, peki.
Konumuz nedir? Kadınları mutsuz eden beş erkek tipi.
Tamam. Bunun tersini de yapacak mıyız?
Bu erkek
Erkekleri mutsuz eden beş kadın tipi diye.
yaparız. Onun için habere gerek yok. Konuşur biz kendimize buluruz. Bak, o da güzel konu. Evet, onu da yapalım. O zaman ben böyle çok da lafı uzatmadan madde madde hangi beş erkek tipine kadınları mutsuz ediyormuş diye bakalım. Bir numaraya neyi koymuşlar? Kaba erkekler demişler.
E normal.
Kadınlar kaba erkeklerden uzak durun diye böyle bir sosyal mesajla bitmiş.
Bunu seven de. Ya şimdi kabalığın sınırını tabii doğru çizmek lazım.
Bu sefer.
Böyle kab kabalık dediğim şimdi mekan ortasında kadın ağzına bir tane geçirmek değil. Buradaki kabalıktan kasıt muhtemelen herhalde biraz sert konuşan, olur olmadık yerde nezaket dışı kadına davranışlarda bulunan erkek tiplemesidir herhalde.
Ya evet, ya genel itibariyle bence hani kabalığı burada şeyin zıttı. Kabayı sevmezler. Bunun zıttı olarak daha kibar erkekleri severler kısmında daha mantıklı olduğunu düşünüyorum.
Ben o kadar emin değilim.
Ama evet, kaba erkek seven bir kitle olduğu bir gerçek.
Var.
Bilmiyorum, bu bence çok şaibeli.
Ya kabalığın sınırı ne şimdi? Kaba, maçoluğu mesela kabalığa sokuyor musun?
Yani ya maçoluk tam kabalığa anlam olarak yapmıyor ama maço hareketlerin ciddi bir kısmı kabalığa giriyor.
Kabalığa giriyor. Yani kabalığın sınırı çok geniş. O yüzden tam ben de kestiremedim.
Ya şimdi İbrahim Tatlıses tarzı tokat atarak olaya giren kadınlar seviyor mu sevmiyor mu mesela o.
Ha bu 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 değil herhalde buradaki. Benim bir tane çok yakın çocukluk arkadaşım bana bir gün böyle heyecanla bir şey anlattı. Bir tane erkek arkadaşı var o dönem ama ilişkinin tam başındalar, çocuğa çok aşık. Çocuk böyle biraz umursamaz tavırlarda, hani böyle biraz pitch style takılıyor.
Hı hı.
Bir muhabbet oluyor, bir konuyla alakalı bir şey olmuş falan. Bana böyle geldi mutlu bir şekilde, bugün ne oldu biliyor musun dedi. Ne oldu dedim. Çocuğun adını söyledi, bana dedi tokat attı dedi.
Allah Allah.
Allah Allah dedim. E dedim sen niye bu kadar mutlu oldun buna?
<laughs>
Tokat attı ya dedi, başka bir erkek konusu geçti dedi. Beni kıskandı muhtemelen dedi, ondan vurdu. Böyle böyle tipler de var yani.
Yani onda da böyle bir mazoşistlik varmış da yani ben de buna katılıyorum.
<laughs> Şimdi.
Yani mutsuz olmak istemiyorsanız biraz da kibar erkekleri tercih edin. Kabalığın belli bir sınır koyun.
Tabii.
Ha yani öyle zevkiniz varsa da belli bir oranda mutsuz olabilirsiniz diyelim.
Tabii canım ya şimdi kabalığın kabalık hiçbir zaman şeye varmamalı yani, sözlü bir şekilde hakaret ve fiziki şey zaten varmamalı, o ayrı bir hikaye de.
O da zevkler ve renkler de olabilir, bilmiyorum. Yani kabayla olur, sözlü de olur.
Bizim burada kabalıktan kastımız, ben, ben maço hareketleri olarak algıladım. Biraz maço hareketleri ama dozajını kaçırmamak kaydıyla birçok kadın hoş bulur.
Evet, o zaman öteki maddeye geçelim. Bu biraz daha bayağı tartışmalı, üzerine daha uzun konuşulacak bir madde bu çünkü.
Hı hı.
Ana kuzusu erkekler. İlişkileri demişler.
Aa, bu, bu beni de sinir. Bu, bu...
Özellikle evlilikleri yıpratan en önemli unsurların başında üçüncü kişiler gelir demişler.
Doğru.
Burada da eşiniz veya erkek arkadaşınızın annesi ilişkinize, evinize, kararlarınıza karışıyorsa aman dikkat, mutsuz olursunuz demişler.
Doğru söylüyor. Bunu sırf kadınları değil, beni de rahatsız ediyor bu yani. Böyle anne kuzusu erkekler beni de rahatsız ediyor açıkçası.
Evet, burada aslında Freud'un bir lafı var. Freud ne demiş? Gerçek kadını bulan erkek annesini bulmuş demektir diyor. Burada aslında erkeklerin bu Bu davranışının, yani Freud'a göre diyelim, davranışlarının erkeklerin bu anne kuzluğunun altında işte o bastırılmış ilk böyle her şeyi annesinden görmüş olmanın verdiği bir psikolojik sebep yattığını iddia ediyor.
Ya Freud'un annelerle alakalı çok sakat şeyleri de var da.
O yüzden işte pek çok erkekte maalesef etrafta görüyoruz. En, en basitinden şey versiyonu var mesela. Dünyanın en iyi yemeğini benim annem yapar deyip işte eşini, karısını yaptığı yemeği hayatı boyunca kemküm eder, beğenmez. İşte veya bir şey yapacaktır, annesi bir şey söyledi onun sözünden çıkamaz.
Ya çok sinir bozucu bir şey bu ya.
Ve bu işin ilginci bu erkek yapısı muhafazakarlarda da var, en sekülerinde de var. Hani bu sosyal statüden bağımsız olarak bu erkeğin kendi yapısının gereği her tarafta var böyle bir.
Tabii hiç değişmez. Ama gene orada gene problem kadınlarda. Neden problem kadında? E, erkeğin annesi de kadın abi, karışmayacaksın adamın evliliğine bu kadar yani. Annelerde bir problem var. Şimdi bir, bir anne neden bu kadar evliliğe müdahale etme ihtiyacı duyar ki?
Evet, o da Türk kültürünün bir parçası herhalde.
Duymamak lazım. Ha, olur tabii ki yani çocuğunu uyarman gereken bir şey görüyorsundur. İlişkisiyle alakalı veya evliliğiyle alakalı. Çekersin köşeye. Çok arada bir belki bir konuşabilirsin. Hani çok kritik bir şey görüyorsan uyarmak anlamında ama böyle git mesela şeye gıcık olurum ben. Bazı anneler evlendikten sonra evden çıkmaz. Yani evden çıkmaz derken yani çocuğunun evinden, yani evli olan o çiftin evinden çıkmaz.
Sürekli yok gelir. Aha.
E bu iyi bir şey değil abi yani. Bırak evliliklerini yaşasın insanlar. Çok müdahale olmamak lazım yani.
Evet işte.
Erkekte de suç şu, karıştırmayacaksın abi anneni yani.
İşte bence de burada kesinlikle suç erkekte o işte o belli bir çizgiyi çekememek, o bilinçaltından gelen bu zamana kadar geldi o anne sevgisinin coştuğu.
Evet.
Bununla alakalı şeyin bir lafı vardı ya.
Evet.
Tam cümleyi toparlayamıyorum ama Merve Boluğur'un <laughs> böyle bir videosu vardı, ona denk gelmiştim. Annesinden kopamayan erkek benden uzak dursun tarzında bir açıklaması vardı.
Ya vallahi abi doğru söylemiş yani.
O da büyük ihtimalle bir boşanma falan bir şeyler geçti ya başına.
Kopmak lazım.
Hala onda da belli bir ailevi problemlerden dolayı.
Büyük ihtimalle.
Bak kimden örnek vereceğim şimdi, aklıma geldi. Geçen videosu çıktı. Pique'nin annesi Shakira'yı tartaklıyordu böyle, sarsıyordu. <laughs> Evet, yemin ederim.
Allah ya. Şu Pique'nin anasını <laughs> şu hakikaten tam cümle oraya gidiyor.
<laughs> Gerçi tam olarak Pique. <laughs>
Şimdi Shakira'ya geldim. Benim Shakira hassasiyeti var.
Ya gerçekten videoları çıktı.
Pique'nin anasını bilmem ne yaptırma şimdi bana.
Pique ilişkilerine annesini karıştırmış. Tam bir ana kuzusuymuş. Pique'nin annesi Shakira'ya sen ne yapıyorsun falan diyor. Sarsıyor falan videoları çıktı.
Allah Allah.
Burada biz Shakira'ya kemküm ettik bir, bir iki önceki videoda ama sonra çıkan videolarda Pique'nin de bir ana kuzusu olduğu ve Shakira'ya işte annesinin evliliğe çok müdahale ettiği ortaya çıktı.
Ben Shakira'yı kemküm etmedim, sen ettin. Ben Shakira her zaman haklıdır <laughs> benim gözümde yani. Benim Shakira'nın haksız olduğu bir senaryo yok. Shakira, Shakira haksızsa da haklıdır yani.
Yani ben bilmem.
Ben Shakira'cıyım.
Pique'de ana kuzusu çıktı.
Pique'de ama zaten var öyle bir tipine baktığın bazı insanlarda anlıyorsun ama dediğin gibi anne kuzusu çok böyle dışarıdan bakınca anlaşılacak bir şey değil.
Evet ya, o çünkü evlilik hayatıyla ilgili bir şey.
Çok böyle şey insanlarda da böyle anne kuzuluğu çıkabiliyor. O anlamda bakınca ama Pique'nin çıkması beni şaşırtmadı yani açıkçası.
Mesela burada şey var. Çocuk varsa mesela sürekli Annesiyle ne kalmasını isteyen, annesini yetiştirmesini isteyen böyle erkek şey, tipleri var. O biraz da bizim toplumdan kaynak. Kadın zaten kendi çocuğunu istediği gibi yetiştirememiş gibi oluyor. Torun olunca direkt ona yoğunlaşıyor gibi bir durum oluyor.
Tabii.
E ya zor şeyler bunlar. Bu, bu tür konularda bence o seviyeyi koruyamayan, tutturamayan, hani her evin kendi ailesi, birinci derece ailenin dışarıda o kadar taşmaması lazım. Anne babalar bile olsa.
Aynen öyle.
O seviyeyi çekemeyenler de, özellikle iç içe yaşayanlar da, hele şeylerde aynı apartman aileleri falan olur ya.
Abi onlar tam fecaat canım.
Onlar yani en mantıklısı tabii mecburi olarak çoğu ekonomik sebeplerden dolayı aile apartmanında oturuyor.
Onlar olacak iş değil yani. Olacak iş değil o.
Tabii onlara yapacak bir şey yok yani, adam kira vermemek için falan ailesiyle beraber aynı apartmanda oturabiliyor. Ama onun dışında herhangi
Kira vermemek için aynı apartmanda niye oturursun abi? Orayı kiraya ver, git başka yere çık yani.
ya işte çözümleri var aslında. Ben tam onu diyecektim.
Yani aynı evde oturanı anlarım.
Yani öyle
Para yoktur, aynı evde oturuyorum derse o bir derece mantıklı da.
Hı hı. Ama işte ben de bu, bu sebepten dolayı böyle beraber kalanlar vesaire hiç mantıklı bulmuyorum. Tam aksine evlilik aileden uzak olması lazım. Yakın olmak istiyorsan bile aynı evde oturma, aynı sokakta oturma, git bir mahalle yanında otur. Çünkü ne kadar yakın olursa o kadar fazla sıkıntı çıkma ihtimali artıyor aileyle.
Kesinlikle öyle. Öyle. O yüzden yani orayı çok zorlamanın bir anlamı yok. İnsanları birbirine düşürmenin de bir anlamı yok. Orada artık senin tabii ki eski ailen hep baki, o senin annen baban. Ama artık yeni bir ailenin olduğunun da bilincinde olmakta fayda var.
Hı hı.
Bu tabii sadece erkekler için değil, kadınlar için de böyle. Genelde erkekler annelerini çok yapıyor.
Evet.
Bazı ilişkilerde de kadınların annesi ilişkiye müdahil olabiliyor.
Evet, o daha az istisnai oluyor.
Daha az oluyor. Ben de çok duymuyorum onu ama oluyor yani. Çok nadir de olsa benim kulağıma geliyor.
Ya tabii bir geleneksel bir kaynana dırdır muhabbeti vardır ya.
Evet, yani erkeklerin de bundan rahatsız olduğu durumlar olabiliyor. Taraf için de bu geçerli tabii yani. Hem erkek için hem kadın için.
Katılıyorum. Evet, o zaman bu maddeye biz genel olarak katıldık.
Katıldık.
Anne kuzusu erkeklerden uzak durun, daha mutlu olmak istiyorsunuz veya ilişkinin şartlarını en başta konuşun.
Evet.
Gerçi böyle belli olmuyor. En başta ya sonradan da böyle.
Abi böyle bir şart. Böyle bir şart da konmaz ki benim annem gelecek durmadan ilişkiye karışacak diye bir şart nasıl olur ya ilişkinin başında.
Ya o gidişattan anlaşılır böyle şeyler işte. Yani ona göre.
Flört döneminde bunu anlayamazsın ama.
Gerçi evet, o da zor şimdi.
Nasıl anlayacaksın abi flört döneminde nasıl müdahale olacak kadın yani? Kadını tanımıyorsun, etmiyorsun. Tanıştıktan sonra onu anca şey yapabilirsin, anlayabilirsin.
Evet, zor işler. Mayın tarlası gibi kızlar, dikkat edin vallahi ortalık ana kuzularına.
Aynen. Sırf kızlar değil, erkekler de dikkat etsin ya.
Erkekler de dikkat. Yani ne bileyim, erkekler biraz daha böyle sıkıntı çıktığında bir kadınlar daha zor durumda kalıyor öyle.
Yani şimdi benim ne bileyim yani eşimin veya sevgilimin annesi gelip bana bir, bir bir şey söyler, iki bir şey söyler, üçüncüsünde ha, yani çok sert bir cevap alır yani benden. Yani nereye kadar bana şey yapar?
Hı hı.
Kadınlar genelde öyle olmuyor. Kadınlarda böyle bir şey mücadelesi başlıyor.
Hı hı.
Şimdi ben kadınla güç mücadelesine girmem. Bir, bir yerden sonra sinirim bozulursa ağzımdan küfür çıkarır, kovarım yani.
Neyse ben üçüncü maddeye gideyim sen küfür etmeye başlamadan. <laughs> Üçüncü madde, mutsuz eden erkek. Cimri erkekler. Cimri erkekler sizin için parasını asla harcamaya kıyamayan erkeklerdir. Sizi başlarda rahatsız etmezse de ileride diyor can sıkıcı bir hal alabilir.
Çok doğru.
Bence de çok doğru. Bu maddeye de katılıyoruz.
Çok doğru.
Gerçekten cimri erkek mutsuz eder. Ya aslında cimri erkek değil.
Biz am amma hemfikir olduk ya biz seninle.
Şey oldu.
Cimri erkek değil, cimri kadın da genel olarak mutsuz.
Tabii.
Onunla alakalı bir videomuz var değil mi ya?
Cimri insan.
Tam buna benzer bir.
Tabii. Var mı?
Tam, tam bu şekilde değil de. Hani kadınların elini cebine atmaması konusuyla alakalı bir video.
Var herhalde. Bilmiyorum, hatırlayamadım ben. Bir, bir videoda kesin konuşmuşuzdur yani.
Burada çok konuştuk konuştuk bu konuyu da.
Böyle bir şey geçmiştir.
Ya tabii ki cimrilikten kastı burada neden bahsediyoruz, hani onun da bir sınırını koymak lazım şimdi. Çünkü ben de kendime göre cimri bir insanım <laughs> yani bunda.
Sen benim hayatımda hep söyledim. Ben bunu geçen bir yayında da söyledim.
Ya ben ya ben gerekmedikçe bir şey almaya çok taraftar olmayan bir insanım.
Sen benim hayatımda tanıdığım en cimri insanlar listesine girersin yani.
Hani benim cimriliğim öyle bir şey ama hani ne bileyim bir hediye alacaksam giderim en güzelini, en pahalısını almaya çalışırım falan.
Evet.
Hani benim o, o tür şeylerde cimriliğim yoktur. Benim cimriliğim daha böyle gündelik normal şeylerde, ne bileyim üç pantolonum varsa gidip dördüncüsünü almaya benim için gereksiz görürüm. Onun cimriliğini yaparım mesela.
Ya bir de şimdi cimrinin sınırını da
Hani bu ilişkiye çok yansıyan bir durum olmuyor aslında benim cimriliğim kendime biraz.
Tabii şimdi cimriliğin sınırını da çok iyi çizmek lazım. Mesela yani şimdi atıyorum ne bileyim kadın B M W beş yirmi arabası vardır. Bana Porsche al diye geliyordur. Almıyorsundur. Sen cimri misin diyordur. Bu mesela bu, bu cimrilik değil. Bir mantıklı bir şey olması lazım. Ama ciddi anlamda böyle şeyin yediğinin, içtiğinin, ne bileyim giydiğinin, ne bileyim işte akşam gideceği yerin, yani tabii maddi durumu yerindeyken hesabını yapan insan da çekilmez bir insan.
Ya zaten cimrilik öyle bir yani cimrilik aslında var yemezlik diye de geçer.
Çekilmez yani.
Hani bir cimrilik olacaksa ortada bir şey vardır ve onu harcamıyorsundur, onu yapmıyorsundur.
Evet.
Yani burada ilişkide peki kadınları mutsuz edecek kısmı ne olabilir? İşte ne en ufak bir ha ya güzel bir yere götürmez veya şey olur işte ne bileyim kahve içmeye gitmeyelim de kahveyi evde içelim boş ver kafası.
Ya şey yapmaz, güzel mekana gitmek istemez, ne bileyim yani. Ha ev mesela, ha tam böyle adamı çıldırtacak insan profili yani, böyle dışarı çıkmayalım evde kahve içelim.
Anlar. <laughs>
Ya evde de kahve içersin tabii, ben çok severim evde kahve içmeyi, ayrı bir şey de. Hani dışarı çıkılması gerekiyorsa, öyle bir talep doğduysa, ihtiyaç doğduysa çıkmak lazım yani. Bunu sırf para için yapmayan insan şey, sıkıntılı insandır yani.
Ve şey on dört Şubat kapitalizmin oyunu hediye almayalım.
Ya al. Kap, kapitalizmin oyunu mu?
O yani o da ama cimri
Kesin kapitalizmin oyunu da yani.
ama o cimriliğe bir bahane bulma olarak da kullanılıyor bu.
Al çıksın aradan yani. Ya, al çıksın aradan. Bunun tartışmasına niye giriyorsun yani?
<laughs>
Alacağım bir hediye, al çıksın aradan ya. Kapitalizmin oyunu mu? yüzde yüz kapitalizmin oyunu. yüzde yüz aynı fikirdeyim yani. Bu arada on dört Şubat'ta sırf erkekler kadınlara hediye almaz. Kadınlar da erkeklere hediye.
Ya evet. İşte o zaten burada karşılıklı almayalım ama geliyor.
Karşılıklı hediye.
<laughs>
<laughs> Evet.
Oluyor öyle şeyler. Evet, cimri erkekler ya cimri insanlar diyeyim ben, bunu cinsiyetçiliğe girmiyorum ama cimri insanlar birazcık can sıkar bir yerden sonra, özellikle uzun ilişkilerde böyle. Ya iki tarafta cimridir mesela, onlar çok iyi anlaşır. Ha iki tarafta böyle para elici.
Bak onların da evine gidilme ya adam bir şey olur onlar ya.
<laughs>
Bunlar yemekten yemekten de çalmıştır, böyle saçma sapan şeyler yersin yemekte.
Ee, Genelde ama böyle cimri olan insanlar böyle sıkar sıkar ama paralarını harcadıkları kesin bir şey, bir konu vardır. Orada çok para harcıyorlardır.
Oluyor yani. Daha özel bir şeye para harcıyordur onlar. Evet.
Genelde öyle olur. Var yani böyle şeyler var mesela. Burada böyle Gandhi gibi yaşıyorlar. Gençler özellikle. Yani hiç yemiyor, içmiyor ama hiçbir şey yapmadığı parayla, her şeyden kıstığı parayla ne bileyim bilmem ne dünyada üç beş ülkeye gidiyor. Orada yiyor, içiyor vesaire. Gezmesine hiçbir şey bonkör. Burada yaşadığına cimri mesela.
Olabilir.
Hani o türde bir şeyler de olabilir.
Olabilir. Ya her şeyde dengeli olmakta fayda var ya.
Evet, dördüncü madde çok geniş bir madde, geniş bir başlık olmuş. Bencil erkekler demiş. Kendinden başka kimseyi önemsemeyen insan size de yeterince sevgi saygı gösteremez demişler. Şimdi tabii bencillik çok geniş bir kavram.
Çok yani herkes için geçerli bu tabii yani. Bencil kadın da Bencil erkek.
Evet. Yani burada hani bencilliği şöyle yorumlayabiliriz herhalde.
Bencillik tabii çok geniş bir kavram yani.
Tabii ki hani bir ilişkiye başladığında insan belli oranda bencilliğinden feragat etmek zorunda. Onu yapamayan ilişki yürümüyor. Tabii ki herkes kendini haklı bulur, kendini şey yapar, kendini sever öyle diyeyim ama ilişkide öyle olmuyor. Bir yerde bazı şeylerde taviz vermek zorunda kalıyorsun. Yani benden bize geçiş süreci oluyor o ilişki zaten. Onu yapamayanlar da mutsuz oluyor.
Tamam.
Bencillerle evet yaşam zor oluyor.
Ya doğru, kadınlar niye burada çok şikayet ediyordur? Şöyle bir durum var, yani bu şey gerçek bir şey. Kadınlar da, daha doğrusu şöyle diyelim, bir ilişki içerisinde e, genelde fedakarlık yapan taraf, daha çok fedakarlık yapan taraf erkekler oluyor.
Hı hı.
Yani şöyle söyleyeyim mesela, şimdi gittin mesela bir mekanda, dışarıda hafif böyle soğuk da olan bir yer, üstünde bir mont var, kadın ince giyinmiş. Şimdi genelde ne beklenir <laughs> erkekten? Bu montu çıkartıp dişi tarafa, kadın tarafa
Üşüyorsun, ceketini al. Günün en güzel saatleri bunlar Lavinia.
O, onu oraya vermek gerekir, değil mi? Bu şimdi bunu vermediğin an bencil olursun. Yani kendini düşünüyor gibi bir durum olursun.
Hı hı.
Ama tabii insanlara şunu da sormak akıllara gelmesi lazım. Ya bu kadar ikimiz de beraber aynı mekanda geliyoruz. Yani hani ben niye böyle <laughs> giyindim de sen niye böyle düdük gibi geldin?
<laughs>
Tabii diyemiyorsun bunu kadına. Mecbur üstündeki o montu şeyi falan vermek zorundasın yani bir yerden sonra.
Centilmenliği yapıyorsun.
Vermezsen bencil olursun. Çünkü kadın daha narin bir canlı.
Evet.
Yani birisinin üşümesi gerekiyorsa tabii ki erkeğin üşümesi lazım. Kadının üşüyecek hali yok yani.
Evet. Yani neyse bu madde üstünde çok tartışılacak madde değilmiş.
Ha.
Beşinci madde. Sürekli haklı olduğunu iddia eden erkekler. Konu ne olursa olsun hatasını kabul etmeyen, sürekli kendisinin haklı olduğunu söyleyen erkeklerle mutlu olmak zordur demişler. Evet. Mesela Oytun böyle bir insandır. Çok sıkıntılı bir insandır yani.
Hacım ne alaka canım, şöyle bir şey.
<laughs>
Ben hatamı hemen kabul ederim.
Aa.
Hatalıysam hemen söylerim, derim ben hatalıyım.
Valla benim bununla alakalı bir özlü söz var. Ben hayatımı hep ona göre yaşarım. Ya haklısındır ya mutlu demişler.
Ne?
Ben genelde mutlu olmayı tercih ederim bu hayatta. Bu böyle mantıkla <laughs> olduğunu sürece çok böyle sıkıntı yaşamıyorsunuz yani.
<laughs> Nasıl man? Ya haklısındır.
Ben kendi mutluluğumu tercih ediyorum. He deyip geçiyorum <laughs> yani böyle şeylerde.
Ya hak ya, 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 ya haklısındır ya be.
Bak şimdi.
<laughs> Ya haklısındır ya mutlu ne ya?
Evet öyle bu hayatta gerçekten ya haklısındır böyle tartışmalarda ya da mutlu olursun. Ben mutlu olmayı tercih ediyorum. O yüzden her zaman haklı olduğumu iddia etmiyorum.
Sen haklısın deyince kavga çıkmaz.
Evet ya uzun sürecek mutlu <laughs> ilişkilerin sırrı bence bu. Kendinize haklı mı çıksam, mutlu mu olsam diye düşünüp ya herhalde canım yani şimdi burada ilişkiler üzerine konuşuyoruz.
Ha sen kadınlarla olan ilişkilerinden şey.
O yüzden ilişkilerde
Anladım anladım. Ben, ben normal genele yor, yor, yordum şeyi de. Yani
ya genelde de belli oranda kabul edilebilir.
ben de genelde kadınlarla olan...
Ya şimdi haklı çıkacağım diye haklı çıkıp böyle herkes mutsuz olacaksa yani deyip geçmek orada ben daha mantıklı görüyorum.
Ya yok canım, haklı olduğun şeyde de sen haklısındır deyip şimdi demezsin yani. Niye diyeceksin yani öyle. O işin sonu yok ki yani.
Ya böyle ya çünkü çoğu tartışma etten püften olduğu için ilişkilerde hani böyle on tartışma oluyorsa dokuzu genelde eften püften oluyor. Bir tanesi ciddi oluyor olmuyor. O,
Etten püften şeyde tartışmaya hiç girme, boş ver. Ama tartışmaya artık bir kere girdiysen orada
ya işte bir şekilde o tartışma çıktıysa orada haklı mı çıksam burada bunu uzatıp mutlu mu olsam diye bence insanı kendisine <laughs> sorması lazım. Ben mutlu olmayı seçiyorum.
Ya tabii tartışmanın türüne bağlı.
O yüzden
Şimdi şu masa gri mi mavi mi? Bu arada gri mi mavi mi bu hakikaten ya?
antrasit.
Ya şimdi bu masa gri midir mavi midir diye yumruk yumruğa kavga edilmez. Sana göre gridir, bana göre en sonunda dersin ki kardeşim işte herkesin fikri kendine dersin, kapatırsın konuyu ama şimdi bazı önemli konular var. Her şeyde de sen haklısın deyip böyle hayat geçmez ki. Haklısın aşkım, haklısın aşkım, sen böyle salla başım, haklısın aşkım, haklısın aşkım, haklısın aşkım.
Ya her şeyde değil ama sonuçta evliliklerdeki tartışmalar çoğu o kadar ciddi tartışmalar olmuyor.
Böyle olur mu? Böyle olmaz. Mesela neye tartışıyorsun evlilikte?
Yani ne bileyim ya şeyden bile olur. Şuraya gidelim gitmeyelim muhabbetinden bile böyle günlük çok basit bir şeyden.
Ha tabii canım, şuraya gidelim gitmeyelim diye kavga edilmez yani.
Hani ya kavgadan kastım zaten günlük basit tartışmalardan bahsediyorum.
Hani.
Çünkü pek çok ilişkide bu günlük basit tartışmalar bile böyle çok fazla uzatıldığı için büyüyor. O konu konuyu açıyor, oraya gidiyor falan. İşte onun büyümesine izin vermemek açısından bir yerde he deyip mutlu olmayı tercih etmek gerekir diye düşünüyorum.
Evet, olabilir. Mantıksız değil, mantıklı yani. Hani. Ya basit şeylerde kavga etmemek lazım.
Evet, katılıyorum. O yüzden bu, bu haberin beşinci maddesi de evet çok fazla haklı olduğunu her şeyde iki taraf da özellikle sürekli haklı olduğunu iddia ederse o ilişki o çok bir yerde boka sarar çünkü onun bir yerde bir tarafın hafiften daha gevşemesi gerekir.
Orta yolu bulmak lazım. Boka sarar. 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 Ya bu da eskiler şey demişler ya hani bu şeyle alakalı. Yani sen konuştuğun zaman o susacaksın, o konuştuğu zaman sen susacaksın. Bir denge bulacaksın yani eskilerde.
Hmm.
Bir şey bilip bunu söylemişler. Çünkü iki tarafta durmadan konuşursa, iki tarafta kendisi haklı olduğunu iddia ederse e, durmadan kavga çıkarıyor evde yani. Bir, bir yere de bağlanmaz konu. E, bir taraf konuştuğu zaman, yani konuştuğu zaman derken biraz yükseldiği zaman bir taraf onu hemen alttan alacak.
Evet.
Öbür taraf yükseldiği zaman o taraf onu alttan alacak. Al gülüm ver gülüm ilişkiler böyle gidiyor yani. Başka türlü dur, durmadan ben haklı çıkayım, ben haklı çıkayım. O yorar yani. Seni de yorar.
Olmaz.
Her zaman haklı çıkmak zor bir şeydir yani.
Evet, o yüzden her zaman mutlu çıkmak daha keyifli. <laughs>
Evet ya olabilir, hani o da biraz şeyle, karakterinle alakalı tabii.
Evet, böylece beş maddenin de üstünden geçtik.
Var mı peki senin buna ekleyeceğin şeyler var mı mesela erkeklerde?
Kadınları mutsuz eden erkek tipi ne olabilir?
Diğer kadınlarla çok e, takılan erkekler olabilir. Bak ilişkiye giren demiyorum, aldatmak ayrı bir şey.
Hmm.
Çok flörtöz erkekler vardır. Ya bazı flörtöz erkekler karşıda ilişkide bulunduğu cinsi çok zor duruma sokar. Var benim etrafımda böyle tipler. Yani hakikaten çok seviyor. Aldatıyor mu aldatmıyor. Bak aldatsa daha iyi aslında. <laughs> Aldatsa işin adı konmuş oluyor. Kadın bırakıp gider o zaman. Ortada bir aldatma da yok. Ama kadınlarla olan ilişkileri o kadar böyle nasıl diyeyim yani erotizme kayıyor artık böyle şeyleri.
<laughs> Allah Allah.
İster istemez böyle bir rahatsızlık duyuyorsun ama adını da koyamıyorsun. Bir şey de yapamıyorsun. Bu tarz erkekler var. Başka düşündüğüm zaman böyle kadınları rahatsız eden. Tabii bir kadına sormak lazım.
Evet, böyle biz kendi kendimize.
Mesela erkek erkekleri rahatsız eden kadın türü desen ben burada soyarım.
Hı hı.
Sabaha kadar sayarım. Ama bunu da yapalım. Bunu yaptık demek.
Yapalım ya. Yani bence de bunun bir de karşılığını yapmak lazım.
Erkeği rahatsız eden. Yani kadınlarda da çünkü çok var böyle erkeği rahatsız eden kadın türleri yani.
Evet, burada haberi direkt sen kendin yaz onunla.
Var. Hı?
Haberi direkt sen kendin yazın.
Yazalım Kripto teknik haberden çıkalım.
Madde madde çıkar gel buraya.
<laughs>
<laughs>
Saçma zaman bir haber çıkalım orada.
Bu kadınlar bizi rahatsız ediyor diye.
Bu bölümün de sonuna geldik. Bu bölümde kadınları rahatsız eden beş tane erkek tipini haber üzerinden konuşmuş olduk. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer programlarda görüşmek üzere efendim.
Biz tabii ki Instagram'dan bir dakika şimdi official hesabından takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.